Ahmet Zeki Muslu, biz kitapeki.com olarak sizinle bir röportaj yapmak istedik. Siz de bizi kırmadınız. Çok teşekkür ederiz öncelikle bunun için.
Rica ederim.
Kitaplarınız Yitik Ülke Yayınlarından yayınlandı. Biz biraz bize kitaplarınızdan bahsetmenizi arzu ediyoruz. Birbiriyle devamlılığı olan kitaplar, takip eden kitaplar. Biraz aktarırsanız çok seviniriz.
Teşekkür ederim. Mor Cepkenliler ve Menderes'in İki Yakası, Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık aşamasını anlatan iki cilt kitap. Bizim Kurtuluş Savaşı'mız değişik edebiyatçılar tarafından anlatıldı. Ama Zeybekler tarihi eksik bırakıldı. Yani bugüne kadar edebiyatı ve tarihi iyi bilen biri tarafından Kurtuluş Savaşı'nın Ege'deki mücadelesi kaleme alınmadı. Ben bir tarih öğretmeniyim. Aynı zamanda şairim. Bu eksikliği gördüm ve Kurtuluş Savaşı'nın Güneybatı Anadolu diye nitelediğimiz cephesini Efelerin Kurtuluş Savaşı'na katılmaları, çete baskınları dediğimiz gerilla savaş yöntemiyle Yunan ordusunun karşısına dikilmelerini araştırmaya başladım. 30 yıllık bir emeğin sonucunda iki ciltlik Mor Cepkenliler ve Menderes'in İki Yakası adlı romanlarımı oluşturdum. Evet, Zeybekler ezilen halkın yanında oldular. Baskıya, zulme, Osmanlı istibdadına karşı ezilen Türk halkının yanında oldular. Bu zeybekler devlet tarafından eşkıya, çalı kakıcı, haydut, şaki olarak nitelendi ve haklarında takip müfrezeleri çıkarıldı. Ama bu adamlar Yunan ordusu İzmir'e ayak bastığı günden itibaren yurtsever duygularla harekete geçerek silaha sarıldılar. Zeybekleri yurt savunmasına kazandıran, ellerinden silahları alınan Osmanlı subayları ile yurtsever aydınlar oldu. İşte romanın dokusu bu üç unsur üzerine kuruldu. Yurtsever aydınlar, subaylar ve zeybekler işbirliği yaparak Kuvayi Milliye dediğimiz teşkilatı oluşturdular. Evet, ben bu aşamayı Çineli Kıllıoğlu Hüseyin Efe ekseninde Zeybeklerin Kurtuluş Savaşı'na katılmalarını anlattım. Kıllıoğlu Hüseyin Efe kimdir? Aydın cephesinde Yunan ordusunu Malgaç baskını yaparak ilk kurşunu sıkan Efe'dir. Yani bu az bilinen bir şeydir. Bizim Kurtuluş Savaşı'mızda değişik yerlerde ilk kurşunlar atılmıştır. Yani İzmir dediğiniz zaman Hasan Tahsin gelir. İşte Aydın dediğimiz zaman da Kıllıoğlu Hüseyin Efe ilk kurşunu atmıştır. Bu deli dolu bir efedir, bir eşkıyadır ama yurt savunması için elini silaha alıp Yörük Ali Efe, Kozalaklı Mehmet Efe ile birlikte cepheye koşan bir efedir. Deli dolu bir efe.
İlk kurşunu sıkmıştır. Daha sonra yeniden dağa çıktığı için bu adam devlet kuvvetleri tarafından tasfiye edilmiştir. Bu nedenle bizim tarihimizde pek adı anılmaz. Menderes'in iki yakasında Aydın, Muğla, Denizli üçgeninde yaşanan siyasal gelişmeleri anlattım. Yani bu dönem, bu yerlerin bir siyasi tarihi oldu bu. Çeşitli kaynakları araştırarak, değişik kişileri dinleyerek üç ilimizde yaşanan o dönemin 1919-20 döneminde yaşanan olaylarını anlattım. Bu romana Türk Kurtuluş Savaşı'nın lider kadrosu içerisinde yer alan Rauf Orbay, Refet Bele, Galip Hoca adıyla Celal Bayar, Adnan Menderes, Rüştü Saraçoğlu gibi yörenin önde gelen aydınları da romanın kahramanı oldular. Ayrıca ayaklanan Çerkez Ethem bu yörede ayak son darbeyi yiyip Yunanlara sığınmak zorunda kaldı. Tüm bu olaylar bu iki ciltlik romanda anlatmaya çalıştım. Romanlarımın genellikle birinci baskısı Mor Cepkenliler halk tarafından çok sevildi. Ben değişik yerlerden, Türkiye'nin değişik yerlerinden hiç ummadığım ilgiyle karşılandı. Aradılar, sordular. Bir yerde bölgemin tarihini anlatmış oldum. Zeybeklerin tarihini anlatmış oldum. Bu adamların eşkıyalıktan kahramanlığa geçişi, sonra da silahlarını bırakıp sıradan birer yurttaş olarak, yani hiçbir şey yapmamış gibi, vatanı savunmamış gibi tekrar ocaklarına dönüp tarlasında çiftini çubuğunu sürdükleri, sıradan bir vatandaş olarak yaşamlarını sürdürdükleri, Cumhuriyet'in birer sadık vatandaşı olarak yaşamlarını sürdürdüklerini anlatmaya çalıştım.
Evet. Bu bağlamda tarihi bir roman olma özelliği taşıyor.
Tarihi bir dönem romanıdır bu. Benim gibi bunu anlatan yok sanıyorum. Çünkü tarih yazmak <clears throat> yapmak kadar zordur der Mustafa Kemal. Yani şimdi bizim ülkemizde herkes elini kalem alan bir şeyler yazıyor. Özellikle tarihi alanda yazıyor. Ama akademik bir tarih eğitimi almadan tarihi yorumlamak pek doğru olmaz. Yani tarih bizde herkes tarih üzerine konuşur. Yani ayağını iki top vuran futbol üzerine konuşup <laughs> Fatih Terim'i eleştirebiliyorsa, bizim ülkemizde de iki tarih kitabı okuyan tarihi eleştirebilir, Mustafa Kemal'i eleştirebilir. Oysa tarihte şu vardır: her şey yaşandığı dönemin koşullarına göre değerlendirilmelidir.
<clears throat> 2016'nın gözüyle 1920'leri değerlendiremezsiniz. O dönemin koşullarını iyi bilmek gerekir. O dönemin yaşam biçimi, kullanılan dil, alfabe, yaşam biçimi, giyim, kuşam, töre, ahlak hepsi de iyi bilinmeden o dönemi anlatamazsınız. Ben bu dönemin, o dönemi yaşayanların dilinden dinleyerek anlattım. 30 yılda en az 300 kişiyle konuştum. Bu alanda yazılmış tüm kaynakları taradım. İşte önce bir analiz, ondan sonra sentez yaparak yani ben ne yazacağımı kendi kafamda kurdum. Çala kalem yazmadım. Düşüne düşüne, dura dura 30 yılda iki kitap yazdım. Günümüzde insanlar 6 ayda bir roman yazıp piyasaya sürüyorlar.
Tarihi romanlar özellikle.
Evet, roman diyorlar. Yani oradan buradan aşırma, yani yorumlamadan tarih aynı zamanda yorumdur. Yoruma daldıkça tarih zenginleşir. Öyle ezbere bilgilerle tarih olmaz.
Kesinlikle, kesinlikle. Peki kitaplarınızın yetişkinler kadar gençler tarafından da aslında ilgiyle karşılanacağını söyleyebiliriz bu durumda, öyle değil mi?
Tabii tabii. Yani iyi bir tarih öğrenmek istiyor. Yani yaşadıkları toprakların tarihini öğrenmek istiyorlarsa doğru kaynaklardan, doğru kişiden öğrenmeleri gerekir. Ben kendimin doğru kişi olduğunu inanıyorum. Ben çünkü akademik alanda tarih eğitimi gördüm. Yani gençler neden hoşlanır, neyi anlayabilirler? Onu düşünerek biraz da zaten ben bunu gençler için yazdım. Yani yaşadıkları toprağın tarihini öğrensinler. Ben bunu akademik olarak da yazabilirdim. Ama rahat okunması için, gençler tarafından anlaşılabilmesi için roman kurgusu içerisinde yazıp anlatmaya çalıştım.
Evet. Çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Teşekkür ederim ben de.
Çok sağ olun. Kitapeki.com takipçileri adına da size teşekkürü borç biliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim ben de.